Herkese merhabalar. Bu hafta Instagram storylerini nasıl gizli bir şekilde izleyebileceğimizden bahsedeceğim. Onun da haricinde eğer özel bir kişinin story'nizi izleyip izlemediğini merak ediyorsanız ve o birçok kişi içerisinde kayboluyorsanız, defalarca o sırayı gezmeniz gerekiyorsa bu sorununuzu tamamen ortadan kaldıracak, o kişi story'nizi izlediğinde size bildirim gelecek bir uygulamadan bahsedeceğim. Bunlarla ilgileniyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemenizi kesinlikle öneriyorum. Videomuza geçmeden önce bu videonun sponsoru olan Survey Mobile isimli bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Survey Mobile sizin aslında para kazanabileceğiniz bir anket uygulaması. İçeriye kayıt olduktan sonra çeşitli kişisel bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Sonrasında global firmaların yapmak istediği bazı anketler eğer profilinizle match oluyorsa bu anketler sizde yapabileceğiniz anketler arasında gösteriliyor. Yaptığınız her anket başına para kazanıyorsunuz. Yani para puan kazanıyorsunuz. bin para puan on T L demek. Uygulamaya giriş yaptığınız ve bilgilerinizi doldurduğunuz takdirde bin para puanınızı anında kazanıyorsunuz. beş bin para puanınız olduğunda uygulamadan para çekmek için talepte bulunabiliyorsunuz. Ama bu ilk sefer için geçerli. İkinci seferde para çekme limiti üç bin para puanı düşüyor. Ayrıca herkesin bir referans kodu var. Benim de var uygulamaya kayıt olduğum için. Benim referans kodumu kullanarak kayıt olan her bir arkadaşımdan ve arkadaşımın arkadaşından, bu böyle devam eden bir zincir, yine para kazanmaya devam edebiliyoruz. Uygulamaya kayıt olmayı düşünen arkadaşlar için ben de referans kodumu ekrana yazıyorum. Eğer benim referans kodumu kullanarak giriş yaparsanız bana da fayda sağlamış olursunuz. Onun haricinde değinmek istediğim bir noktaysa, hani ben uygulamaya girdim, anketleri öyle kafadan sallayarak cevaplayayım gibi bir düşünce varsa kafanızda, bir çakallık varsa <laughs> birbirini tekrar eden sorular sebebiyle kafadan atma ve hani uydurma cevapları alma riskini düşürüyorlar. O yüzden soruları okuyup cevap vermeniz bu noktada önemli. Zaten çok uzun uzun anketlerde olmuyor. Bu şekilde her doldurduğunuz anket başına para kazanıp bu sayıyı gitgide arttırabilirsiniz. Evet, şimdi videomuza geçecek olursak Instagram storylerini nasıl ghost olarak izleyebiliriz? Hemen konumuza geçelim. <laughs> Evet, sizleri Looky isimli muhteşem bir uygulamayla tanıştırmak istiyorum. Bu uygulama kullanıp kullanabileceğiniz en kolay uygulama olabilir. Bu uygulamaya giriş yaptıktan sonra sizi ghost olarak story izleyebileceğiniz ekrana gönderiyor. Hemen yukarıda Search to Watch Stories Anonymously yazıyor. Ben, <laughs> ben bu kısmı anonymous'ını asla söyleyemiyorum galiba ya da söyleyemeyeceğim. Anonymous. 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 <laughs> Anonymous. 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 Ha, galiba anonymous. Galiba böyle. Neyse, çok da uzatmayayım. Buraya tıklayarak kimin storiesini gizlice izlemek istiyorsanız o kişinin profil, yani kullanıcı adını yazıyorsunuz. Mesela ben Ali'yi yazayım. Ali'nin de şu an, şimdiye kadar paylaşmış olduğu, eğer story varsa iki tane story geldi. Bunları tıkladığım zaman, ki bir tanesi benim burada.
Ee, izlediğim zaman story'yi izlediğim asla belli olmuyor. Bu kadar. <laughs> Gizli bir şekilde bu story'yi izlemiş oluyorum. İstediğim kadar izleyebilirim. Her story'yi izleyebilirim. Kesinlikle Ali benim storiesini izlediğimi bilmiyor. Bunu denemek için hani başka fake hesaplarınızla falan şey yapabilirsiniz. Hemen diğer yandaki alarm tabine geçecek olursak bu kısımda da benim şimdiye kadar paylaşmış olduğum storyler yer alıyor. İsterseniz buraya direkt, direkt girip e, bir kişinin kullanıcı adını yazıp aratabilirsiniz. Ya da her seferinde tek tek bir kişiyi, hani her eklediğiniz story'e ben gireyim şu izlemiş mi diye alarm kurayım demek istemiyorsanız ayarlar kısmından auto alarmı açıyorsunuz. Daha sonrasında hemen bir favorite listesi oluşturuyorsunuz. Mesela ben hemen buraya birkaç isim yazayım. Ne bileyim Nisu'yu falan ekleyeyim. Yani iki kişi ekleyeyim şimdi. Şu an iki kişi benim favorite listemde yer alıyor. Otomatik auto alarm da açık olduğu için ben story'mi her attığımda bu alarm otomatik olarak kuruluyor. Mesela şimdi girdim. Ne yapayım? Yine şu story'e ekleyeyim. Mesela add my favorite, favorite diyorum. Bu iki kişiyi hemen çat çut ekledi. Bu iki kişiden biri benim story'mi izlediğinde uygulama içi veya dışında olduğum fark etmiyor. Bana bildirim geliyor. Hatta şimdi bildirim geldiği şeklinde keşke gösterebilsem ama belki ekran görüntülerini koyabilirim. Nasıl geldiğini öyle görebilirsiniz. Uygulamayı kapatmadan önce biraz da premium paketlere değinmek istiyorum. yedi gün ücretsiz bir kullanım söz konusu. Eğer subscription olarak yedi gün boyunca ücretsiz deneme paketini kullanırsanız daha sonrasında yenilenen paketler için aylık dokuz doksan ödeme yapmanız gerekiyor. Yıllık da yetmiş dokuz T L'lik, yani aylık altı altmış altıya gelen bir ödemesi söz konusu. Yani az önce bahsettiğim işte bu storyleri ghost olarak izleme kesinlikle ücretsiz. Yani onun için bir premium pakete geçmeniz gerek yok. Ama alarm kurma özelliğini kullanmak istiyorsanız o kısımda yedi gün ücretsiz, daha sonrasında premium pakete geçmeniz gerekiyor. Diğer taraflarda eğer premium değilseniz reklam görme ihtimaliniz de tabii ki olası. Evet, bu haftaki konumuzun sonuna geldik. Ben yine çok keyif aldım. Umarım hepinizin hoşuna gitmiştir. Burada sizinle kamera karşısında olup konuşmayı gerçekten özlemişim. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle ve teknolojiyle. Hoşça kalın.